Müslüman aile hayatı. Bugün aile mesela ciddi saldırılar yapılıyor. Aileyi korumak ve güçlendirmek vazifemizdir. Aile çözülürse din de vatan da zaafa uğrar. Nesim korunması ve yetişmesinde aile ihmal edilmemesi gereken bir kalemizdir. İfsat hareketine karşı uyanık olmak durumundayız. Cinsiyet eşitliği, cinsel tercih edilerek ailenin temeline dinamit kurulması çalışılıyor. Yani ailelere iptal damgası vuruluyor. Halbuki aile insanda var içinde var, başka mahlukatta yok. İlişkiler normalleştirmeye çalışıyor. Aile demek nikah demektir, iffet demektir. Erkeğin de kadının şerefi kıymeti nikah ile edilen ailede gerçekleşir. İffet insana mahsus bir keyfiyettir. İffetsizlik ise insanlık haysiyetine uzaklaşmaktır. Hayvanlar gibi sorumsuz, rezi pespaye bir hayat sürmektir. Ailenin kuruluşu, sevk bir korunması, mesken mektep olması ciddiyeti alınmalıdır.